Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinde yönetimimizle birlikte aldığımız kararlar doğrultusunda e, başkan adayımız Niyazi Özcan abimizle birlikte yol alma kararı aldık. Bu bir e, savaş değil, Ereğli için bir hizmet yarışıdır. Ereğli için yapılması gereken, özellikle e, bizim sektörümüz olan nakliye sektörü doğrultusunda faydalı olmamız ne gerekiyorsa onu yapmaya hazır olduğumuzu buradan kamuoyuna bildiririz. Yapılacak olan seçimde herkese e, başarılar diliyorum. Ereğli için hayırlısı neyse o olsun. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun.
yirmi beş yıldan beri sürdürmüş olduğum Ticaret ve Sanayi Odası'ndan, komitelerden, yönetim kurulu ve yönetim kurulu başkan yardımcılığından beraber gelinen noktada Karadeniz Ereğli'de lokomotif sektörünün saç, sanayi ve nakliye grubundan oluştuğunu ve bu grubun içinde yıllardan beri hizmet ettiğimi, bunun içinde bulunduğumu, bu lokomotif sektörüne e, en iyi bilenlerden e, bir kişi olarak teveccüh Ereğli'deki kardeşlerimizin, üyelerimizin bize göstermiş olduğu teveccüh sonucunda Kışla bölgesindeki en etkin bir kurum olarak bugüne kadar vermiş olduğu Ereğli'ye destekten ve ekonomik koşullardaki e, zorluklara rağmen Ereğli'de hiçbir zaman desteğini esirgemeyen kooperatifi kendi aramızda görmekten mutluluk duyarız ve Ereğli'ye hizmet etme adı, adı altında ne nakliyeci, ne e, talaşlı imalatçı, ne saççı ve Ereğli'deki bütün inşaat, sanayi hangi grup olursa olsun hepsine bu lokomotif sektörden e, ekonomi akacaktır. Gelinen noktada e, kardeşlerimize hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Karadeniz Ereğli'de bu kadar e, dikkat çeken bir nokta oldu. Lokomotif sektörün üç sektörden bir başkan çıkartıyor. Ayrıyeten hakeza nakliye sektöründen direkt temas eden ilk defa bir başkan çıkacak olmuş olması nakliye sektörü için de özel bir konu olduğunu sizlere e, beyan birliği oluşması adına yine aynı şeyi tekrarlıyorum. Ereğli e, güç birliğini, bu güç birliğinin ekonomiye dönüşmesi adında yedi sıfır seçimleri alacağımızı kamuoyuna e, takdirlerine bırakıyorum.